Merhaba millet, Aquila Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben Hüseyin.
Ben Vefa.
Bugün sizlerle Sky Survival oynayacağız.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyoruz. Bunun sebebi okullar yüzünden. Bildiğiniz gibi.
Evet, sınavlar başladı.
Okullar da başladı artık. Yani bir ay geçti hatta. Ancak hafta sonları video çekeceğiz ya da bayramlarda falan böyle tatil olduğu zaman. Uzun zamandır da video çekemiyoruz. Sınavlar falan başlıyor zaten. Yani arada bir çekelim dedik. Bir tane video çekiyoruz şu an. Valla uzun zaman oldu abi.
Ben de kendime demir...
Ben bile unuttum yani Sky Survival'da ne yaptığımızı yani.
Yok ya, ben birazcık hatırlıyorum.
En son şu şeye gitmiştik kaleye de. Sonra dayak yiyip gelmiştik geri.
Demirden üst yapacağım ben, zırh yapacağım. 59 demir var, gel sana da yapayım.
Bana şey yap. Kafalık falan yap. Kafalık bir de zırh yap.
Tamam.
Fazla harcama demiri de ileride işe yarar.
Üst yapacağım. Yok oğlum, şeyleri tamamladık ya. Demir blokların hepsini tamamladık artık. <laughs> Gerekmiyor yani. Sana don yaptım bir de.
Tamam yap işte bir şeyler kafana göre takıl ya. Şurada bir tane kafalık var zincir, onu alayım ben, canı az.
Aa, yok yok, yaptım ben sana kafalıkta. Her şeyimiz var şu an Allah'a şükür.
Tamam o zaman.
11 tane de al. 11 tane demir kaldı.
Neredesin?
Al bak attım.
Yolla.
Al 2 tane de ekmek.
Bende hiç yemek yok ha. At.
Al 2 tane de ekmek attım.
Bize hiç yemek var mı Hüseyin?
Bende var ekmek ya. Ekmek var bende.
Hayır ondan başka böyle. Bir tane altın elmamız var onda. Oha.
Ne oldu?
Sağlam bir altın elma var bak orada.
Kullanmayız oğlum onu.
Pişmiş tavuk var bak 5 tane. Ya tecrübe iksiri var, gel Hüseyin ya. Gel.
Yanına biraz meşe odunu al. Şu 64'lerden al. 64'lük al bir tane Vefa.
Bir dakika kanka, ben levellik basıyorum. 5 level onu basıyorum bunu basıyorum. Ne gelirse artık.
Ben de basayım la dur.
Zaten ölüyoruz. <laughs> Leveli kullanalım bari. Şu elmas kazmayı sen mi koydun şey, ben sana vermiştim.
Bende kazma hiç yok. Keskin 2 geldi. Bana bir kazma ayarlayayım dur kendime.
Oo, kazmaya bastım, verimlilik 2, kırılmazlık 1. 7 levelliğe göre iyi oğlum.
Kazma hiç yok. Kendime kazma bulamadım. Ah, buldum demir bir tane. Bir de kürek alayım demir. Tamam.
Burada bir tane taş, bir tane şey var. <clears throat> Baltonu aldım.
Hadi abi gidelim artık.
Gel gidelim.
Meşe odunu aldın mı? Ben alayım hemen
64 tane tahtam var oğlum.
ben bir 64'lük alayım da yanıma.
Bir de bir 8'lik daha var. Sen de al oğlum. Ana oğlum ya, biz yol yapmayacağız mı? Bayağı alalım o zaman. Sonra bak seni geri yolluyorum.
Çırak gibi.
<laughs> Gel gidelim.
Tamamdır. Bende 4 tane 64'lük şey var.
Geliyor mu?
Burada biz bayağı dayak yemiştik ya.
Oğlum burada bizim ağzımızı sıçtılar.
Kimse yok şu an görünürde. Buraya ne olmuş? Aa, chest.
Gördüğün spawn'ı kır.
Chest buldum yukarıda bir tane. Dur ben yukarı çıkacağım.
Ananı. Lan bu ne?
Vefa chest'in içinden 6 tane karpuz çıktı. Karpuz tohumu, ay bal kabağı tohumu, tohum falan çıktı. Tamam, tarıma iyi gider bu.
Şu şeyleri alalım mı lan? Aşağı kata gelsene. <coughs> Gel gel.
Vefa üstteyim bak.
Bak şurada şey var, lamba var, görüyor musun?
Dur bir dakika, gidiyorum oraya.
Alıyorum.
Aa, chest buldum. Almış herhalde. Nerede dolaşıyoruz abi?
Oğlum burada düzgün hiçbir şey gelmedi ki bize.
Aynen.
Anam.
Şuradaki ne lan? Yukarıda bir şey var. Chest var orada.
Neredesin?
Şurada bak chest var. Git onu alalım.
Çekil.
Git onu alalım. Nasıl bir cümleyse artık.
Pepe. <laughs> Ananı
Ne oldu lan?
Gel.
Bir dakika. Örümcek ağı buldum bir chest'in içinden.
Hüseyin.
Onları da alayım.
Oha amına koyayım. Oğlum bu ne?
Ne oldu? Ne oldu?
Ben bunu direkt eve koyacağım bak. Şuna baksana birader.
Oha! Oğlum kullanalım lan.
Ver lan oğlum, ölürsek sonra şey yapar oğlum. Ver ver. Ben onu eve götürüyorum.
Tamam gel. Ben şuraya doğru yol yapayım. Yukarıda bir yer var ya.
Şimdi ben aşağı düşerim.
Bak.
<laughs>
Ben nasıl yapacaksam şu yolu.
Şimdi bir tane zombi çıkar, creeper çıkar, patlar. Ben biliyorum abi, olur böyle şeyler bak. Hatta evin içinden bile çıkar. Şu güzelliğe bak.
Ya. <laughs> Senin şansın yok oğlum.
Ya vallahi çıkar olur ha bak, ben söyleyeyim. Neyse koyduk artık. Oğlum ne ara gece oldu ya.
Bizde hiç torch yok. Gel şuraya merdiven yap ya.
<laughs> Lavuk aşağı düştü. Geliyorum bir dakika. Neredesin sen?
Bak gel, arka taraftayım.
<coughs> Hüseyin şunları alsana sen.
Tamam. Yukarıda bir yer var. İlk oraya gidelim bence. Ben niye bu tarafa doğru yaptım ki? Ben diamond görüyorum ben buradan.
Tek basamakta yapıyorum ha.
Tamam. Ben de buraları dolaşayım.
Buraya çok dikkatli çıkmamız lazım. Hüseyin beni koru da okçu falan bir koyarsa arkadan var ya gideriz ha.
Ben içeride dolaşıyorum abi.
Gel sen beni koru bir şekilde.
Tamam dur geliyorum. Oğlum bu ne?
Merdiven.
Harbi okçu vursa öldük ha. Bir
Oğlum ne yapayım, tek basamakta yapıyorum dedim, tamam dedim.
Tamam abi sakin ol. Ben de bakayım. Şu Noel Baba yeri var. Noel Baba demişim. Çam ağacı. Oraya gideriz bundan sonra.
Tamam. Yaklaştık mı bayağı, bak bakayım.
Dikkat et lan. Yaklaştık baya. Dikkat et.
Sesleri geliyor zaten böceklerin.
End gibi bir yer var şu karşıda da. Oraya da gideriz.
Aynen ha.
Çık çık. Geldik oğlum.
<laughs> Geldik oğlum.
Abi zümrüt var lan.
Ne?
Zümrüt var.
Lav olsaydı keşke, lav iyi olurdu.
Mecbur böyle gireceğiz. Alayım mı zümrütü buradan?
Bir dakika dur. Önüne çıkalım şimdi okçu falan bir vurur ölürüz.
Yok yok direkt sen koyacağım blok.
Gel gel. Gel üst tarafta da var zümrüt.
Oo açıyorum. Bir delik açıyorum.
Aç. Zombi var lan. İyi iyi, zombiler varsa keseriz.
Creeper var mı içeride?
Yok. Kırdım dur.
Zafer aldık. Oo.
Altın kask, elmas, al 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 hepsini sömür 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 sömür.
Elmasa al abi bak.
Dur. Dur kanka dur.
Servet var bende. Ben servet alayım mı?
Lan heh, tamam servetle al, tam kırıyordum ha. Sana mı geldi?
Geldi de. Bir tane geldi ya şansımız.
Kır ne bulduysan kır.
Bende servet var abi. Belki şansıma çıkar.
Zümrütleri kırmıyorum o zaman.
Ha 3 tane çıktı.
Valla. Servet kaç elindeki?
Aynen. 1.
Ya o birse nasıl 3'ten çıkıyor oğlum?
Vallahi bilmiyorum abi, çıkıyor. Lapis al oğlum, lapis al. Hani blok tamamlarken bayağı lazım oluyor.
Dur bak altına dikkat et, goldları kırıyorum ha. Alamıyorum da. Öf. Heh, bir tanesini aldım. Hadi. Böyle altına hiçbir şey koymuyorlar ya, tav oluyorum ha.
Lapisleri alalım abi bak. Bunlar önemli bak.
Dur, altında redstone var. Onu kıracağım, bir dakika çekil. Dur, inmiyorsun değil mi? Dikkat et.
Şu an CTRL'ye basarak gidiyorum zaten.
Kömür kaldı. Kömürleri alalım da oğlum işe yarar. Yanımda dursun, en azından meşale yaparız.
Ben de buradan Noel Baba'ya doğru gidiyorum.
Sen git de. Nereden gideceksin sen? Oğlum oradan nasıl gidiyorsun?
Gidiyor işte abi.
Oğlum şu yolları ben meşale dizeyim de. Biliyorsun sonra.
Canavar doğuyor.
Tecrübeliyiz yani o konularda.
Bizim yola bayağı bir zombi gelmiş herhalde diyeceğim. Bakayım. Aşağıda var 3-4 tane.
Neyse buraya kadar koydum yeter. <laughs> Oğlum bu çok çok tuhaf olmuş merdiven ha.
Benim yaptığımda ne beklersin abi?
Oğlum ben yaptım, ben sen değil.
Şu an yaptığıma baksana sen.
<laughs> Senin yapacağın yolu ben.
<laughs> Mimari. Al sen devam et Allah aşkına. <laughs> Ben yamuk gidiyorum abi, baksana.
Sen git arkaya meşale koy. Oğlum sen yaptığın gibi devam edeceğim artık, yapacak bir şey yok.
Şu kırmızı yünleri aldım da eve koyarız. Güzel bir şey olur. Güneş doğuyor bir de.
Sabah mı oluyor? Ha.
Atlar mıyım lan buradan?
Biraz dur. Dur dur gitme. Artık atlayabilirsin.
Yol yap, yol yol.
Allah.
Aa tünel var. Dur dur şu ağaca bakalım.
Ne yazıyor? Dur.
Merry Christmas.
Aa, mutlu Noeller.
Ağacın üstüne bakacağım ben abi. Bir şey vardır bunda.
Ben direkt ağacı indir abi. Aa, başarım kazanıldı diyor lan.
Aa, ne?
<laughs> Odun bulmak diye başarım kazanıldı diyor.
Oha. O kadar girmemiş oyuna yani.
Lan tav oldum ha.
Şu ışıl taşlarını alalım da bunları da eve koyarız. Aa, chest buldum. Yukarıda chest var.
Ne var içinde?
Oo Vefa, 4 elmas. Bir tane zümrüt bloğu.
Bloğu bir de.
4 tane blok bir de. Ne diyorum? And a Happy New Year. Hediye vermiş bize Noel Baba.
Mutlu Noeller diyor işte.
İşte hediye veriyor. <clears throat>
Merry Christmas'la Happy New Year aynı şey değil mi? Burada bir yer var ha.
Hayır, bir tanesi hani Hristiyanların bayramı benim bildiğim.
Gelsene bir aşağı.
Hani bir tanesi bizim kutladığımız hani yeni yıl. Yani onlar İsa'nın doğumunu kutluyor işte.
Hani Christmas diyor adamlar.
Biz de yeni yıla girmemizi kutluyoruz.
Gel gel.
Gel şu aşağı tünel vardı, oraya girelim. Oğlum bu ne?
Oğlum buraya şey koyulmuyor ya. Dur bir dakika, çekilsene be.
Vefa bu ne?
Ne lan o? Oğlum.
Oğlum kaybol. Aha chest ne o?
Harbi bu ne lan? Dur bir dakika.
Oğlum aşağı Allah. Oğlum ne yapıyorsun?
Sakin ol oğlum, bir şey yapmıyorum.
Aşağıda çok büyük bir adam vardı.
Adam mı vardı? O ne lan?
İşte zombi.
Dur dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Ben kaldım Vefa ya. Chest'e bak bakayım.
Spam mı? Kır kır kır.
Oğlum şey, kardan adamlar var lan.
O o o. Aldım vallahi ne varsa kanka, hiç bakamadan.
Ben de şu adamı. Aha aha. Elmas kılıç düştü.
Bana mı geldi o?
Vallahi.
Keskinlik 2 var. Al istiyorsan.
At bana bakayım.
Attım bak, orada gidiyor.
Nerede?
Bana bir tane o yay geldi. Ben onu kullanayım.
Güzel, yine kralına kadar idare ederiz. Vefa şunlar ne ayak? Bunlar bakıyor bize.
Oğlum onlardan zarar gelmiyor benim bildiğim. Oğlum aa, ben meşaleyi koydum mu? Bu buzlar eriyecek ha.
Evet.
Onu hiç düşünmedim.
Durun.
Neyse gel gidelim ya.
Kırayım. Ha öldü lan.
Ananı satayım. Allah hiç aklıma gelmedi ha.
Boğulmayalım oğlum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bence koymayacaktın oğlum sen o meşaleyi.
Ben kurtuluyorum da.
Ben kaldım.
<laughs> Ben de aynı yerdeyim. Dur. Gel gel, buldum gel. Ha gel.
Hay senin meşale aşkına.
Oğlum ne yapayım, etrafı göreyim.
Kaldım.
Çıkış tamam.
Elmas falan çıktı mı buradan?
Çıktı çıktı. 3 tane elmasım var şu an.
Abi kaldım ben. Kurtarın beni.
Çürük et yiyorum ben ya şeyden, açlıktan.
Dur abi şimdi başka girecek yer var mı? Buraya giriş.
Oğlum bu ne lan, uçan gemi var ileride.
Nerede?
Uçan gemi var ileride.
Uçan gemi mi?
Ha bak. Neredesin? Ha gel.
Gidelim abi. Gel aç yolu gidelim.
Sen yardır diyorum, ben arkandayım diyor yani.
Aynen. Ben de şu eve giden yolu yapayım ya. Daha doğrusu ben bu yolu yapamam hayatta abi.
Yeter mi odunun bilmiyorum, ona göre.
Bende daha var ama iki tane 64'lük var. Şu an üstümüzde var öyle şeyler var ki Vefa.
Değerlilik bakımından mı? Benim üstüm full dolu ha.
Benim de.
Sen git üstünü boşalt, ben yolu yapayım. Sonra sen yolu yaparken ben üstünü boşaltayım.
Güzel. Ben gidiyorum o zaman. Yolda ölmeyeyim.
Ya onu da artık şey yap. Hızlı git ha.
Oğlum korkuyorum lan. Vefa düştüm galiba.
Bak <laughs> öyle bir söylüyor ki düştü mü.
Çok korkuyorum lan.
Veya arkana şimdi biri bana bir löpçük atarsa gideriz aşağı.
O senin yaptığın merdiven nasıl bir şey Vefa? <laughs> Allah belanı versin.
<laughs> Sen şu an seni görüyorum biliyor musun?
Ölürsem burada öleceğim ben.
<laughs> Gidişe bak.
Yarı yolda atladım. Koş koş eve doğru koş.
Hadi oğlum 28 tane odunum kaldı ha.
Söyleseydin atıp giderdim ben sana. Niye böyle bir şey söylemedim bana?
Ne diyorsun?
Sonunda eve vardım.
Hızlı gel hızlı. Daha bunun gelişi var Hüseyin.
Şu elmas bloğunu koyayım da ne olursa ne olur. Ne olsun, olsun ya abi yani. Bunu koymam lazım. Tamam abi ben üstümü boşalttım. Geliyorum.
Artık odunun bitti, taştan döşüyorum. <laughs> Şu gel bir yolun renkline bak.
Evet. Gemi nasıl bir şey ya? Merak ettim şimdi.
Baya yaklaştım ha. Biraz çapraz gitmem gerekiyor da.
Ben senin o kutsal yolunda ilerliyorum. Sanki Mordor'a taş döşemişsin abi. Bu ne böyle ya?
Bu arada. <laughs> Benim taşlar bitti, ben geri gidiyorum, sen gelirsin. Karşılaşırız orada.
Aa Vefa.
Oğlum bu nasıl yol? Oğlum bu ne? <laughs> Bana odun ver, nasıl çıkacağım ben yukarı?
Geronimo. <laughs> Bana ne?
Orası.
Oğlum bu yol ne böyle Vefa?
Bana ne? <laughs>
Dım dım dım. Ben gidiyorum hadi.
Hüseyin ölürsen ben bu yolda ölürüm harbi.
Ölürsen harbi yani pes.
Pes mi?
Bunca şey yaptık yani elmas falan kazandık. Yani yakında oyun
Hüseyin Allah. Oğlum çok kötü lan bu. Harbi çok kötü.
Ben gidiyorum oğlum.
Ah.
O yol nasıl bir yolsa artık.
<laughs> Şu an sen beni görebiliyor musun?
Bu gezegen kumdan. Aha alıp cam yaparız lan.
Oh. Oh be, merdiveni atladık, atlattık.
Çabuk koşalım koş. Ben gezegene geldim hadi.
Nasıl gidiyorum böyle? Uça uça gidiyorum. Bayağı yaklaştın mı sen?
Geldim dibindeyim şu an.
Yolun rengi nasıl yalnız?
Dım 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 dım. Oğlum harbi kumdan lan herhalde. Bu aynen kum abi. Bu, alalım kumları eve cam olarak dekorasyon yaparız yani.
Oğlum camımız yok. Vallahi kanka kusura bakma ama dur. Bizim ekinler olmuştur. Ben de gidip ekinleri biçeyim geleyim.
Oğlum gelsene şuraya. Ne ekini? Sonra.
Ekinler dize kadar. Acık gebze kadar.
Sana bir şey göstersem.
<laughs>
Neyse. Çabuk gel.
Yemeğimi kemireyim.
Işından TP at benim yanıma direkt ya.
Ya boş ver. Heyecan orada oğlum zaten.
Neresi heyecan oğlum? Ben şurada kumları alayım bari.
Dur şu altın bloklarına bırakayım da. Ay, altın cevheri. Demir, memir, kızıltaş, mızıltaş. Geliyorum topiş.
Ben de kumları alıyorum.
Şu an havada yarasa uçuyor.
Yarasa nerede uçar? Başka bir yerde mi uçar Vefa?
Hayır lan, boşlukta boşlukta.
Hava işte orası.
Yavşak biz niye aşağı düşünce ölüyoruz o zaman?
O yarasa çünkü Vefa kanatları var.
Bizim ne yok?
İnsanız. Abi burası nasıl bir yer ya?
Şu an sen beni görebiliyor musun? Bak bakayım.
Ben aşağıdayım oğlum.
Bak dalma ha, dayak yersin sonra görürsün.
Oğlum çok çözemediğim bir düzenek var burada.
Ben gelince çözeriz.
Ha çözdüm tamam. Bir şeyi kırmadan yukarı doğru çık. Ne diyor lan? Meow meow.
Ne diyor Hüseyin? Hüseyin hiç odun almadım ha yanıma. Sen de var diye.
39 tane kaldı.
Tamam yeter o.
Meow meow yazıyor. Sonra...
O sen misin lan? Bir yerden yukarı çıkıyorsun.
Ulan!
Ne oldu?
Oğlum creeper lan! Patlama!
Oha sesleri geliyor.
Vefa nasıl bir yere düştüysek artık bir sürü spawn var.
Geliyorum Hüseyin.
Hepsini kırdım şu an.
Ölüyorum lan. Oha, bir sürü kömür buldum.
Geldim. Kömür falan var.
Topla topla. Demir düştü.
Aa, spam.
Aslan. Şunların hepsini kırdım ama 5-6 tane vardı burada. Ne diyor?
Yalnız burası kumdan değil gerizekalı.
Gold. Ne diyor abi? Şurada bir şey diyor. Gold.
Çekil.
Gold zombie.
Şey diyor.
Güzelmiş.
Gold üstü. Skinli diyor.
Çabuk kır kır.
Zombiler goldlu bir şey düşürüyormuş diyor.
Ne diyor bu? Aa, kırma diyordu, ben kırdım lan. Neyse artık geçti.
Bilmem ne. Allah.
Yukarıda bir şey var, güverte gibi, ona çıktım. Ha, burada da bir tane daha şey var.
Spam mı?
Aynen. Şurada chest vardı kesin bak. Kesin chest var orada. Bir bakacağım.
Var mı?
Bakayım. Yok. Yok vallahi. Yok oğlum, niye geliyorsun?
Merak ettim.
Fazla merak.
Cildi bozar mı?
Evet. Güvertedeyim şu an. Bir chest de yok.
Yok.
Ara abi, bu adam hep gizli yerlere koyuyor chestleri.
Ama bence yerin altında chest falan vardır abi.
Gireriz şimdi, dur oğlum. Şey topluyoruz ya.
Sen tüm chestlere baktın değil mi?
Şu en taşlarını alsak mı acaba?
Ne yapacaksın en taşını?
Yandaki gezegende vardır.
Hadi gidelim. Nasıl gideceğiz oğlum?
Hadi gidelim. Adam güzel yapmış ama asansörü.
Oğlum bu asansörü bilmiyor musun sen böyle? Oğlum bak buralara böyle bir şeyler koymuş bu.
Bak ben şuraya kazı yaptım.
Aa bu kumdan lan burası.
İşte oğlum ben diyorum kumları toplayalım. Ben buraya kazı yaptım Vefa, gel gel.
Gördüm. Sen dikkat et.
Niye?
Ne bileyim.
Sen neredesin lan?
Ben yukarıdayım, bakınıyorum etrafa.
Gelsene abi aşağı.
<coughs> Geliyorum. Bende kürek varmış lan.
Oğlum bayağı alalım da. Çünkü hiç kaç şeydir.
Ananı satarım.
Lan bu ne? Orayı kırdın değil mi?
Ben kırmadım, gerisi kaldı. Toprak düşüyor ya senin kırdığında.
Ha aynen.
Oğlum hala geliyor. <laughs>
Ölüyorum lan.
Vefa bir doğru düzgün bir şey yapamadık ya. Oğlum kapatsana.
Ona çalışıyorum ya ben de zaten.
Ama şöyle yapacaksın işte abi.
Elimde şey blok yok ki.
Al abi bitti bu kadar basit.
Avel.
Buradan akıyormuş lan bu.
Şimdi gelmez.
Aşağıdan geliyor. Tamam ben. Aha chest. Chest buldum lan.
Valla.
Bak bak şurada dur.
Anam ben gidiyorum.
Ne var lan o chest'in içinde?
Bakamıyorum çünkü üstü kapalı.
Dur işte onu yapmaya çalışıyorum şu an.
Chest'in babaannesi kaçar.
Oha! İki elmas. Uhuhuhu. Bayağı iyi oldu bak bu. Daha da aşağı kazalım bence. Ama gelip gelip bir torç koyman lazım buraya.
Oğlum. Al. Oldu mu?
Eyvallah. Bence bu gezegenin hepsini deşelim.
Vay sen öleceğim biliyor musun orada bak ben deme deme.
Bana da öyle geliyor. Üstüme kum gelecek.
Oğlum ananı satayım. Ya Hüseyin.
Ne oldu?
Yollarda böcekler çıkmış.
Ne?
Yolda diyorum canavarlar çıkmış.
Böcükler mi?
Ha.
Aşağıda kaldım Vefa. Gel beni kurtar.
<laughs> Bana ne?
<laughs> Mağdur kaldım.
Zombinin gelişine bak.
Vefa yol. Sen önden git. <laughs> Ben önden gitmem. Bende item var. Oğlum ok geliyor lan. Dikkat et.
Okum bitecek birazdan. Kaç tane kaldı?
Koş.
4.
Çekil, Creeper'la çarpışacağım, çekil. This is Aquila Gaming.
<laughs> Oha elindeki ne?
Oğlum hani şeyden zombiden düşmüştü ya.
Ha.
Vefa gezegende paso Creeper var abi.
Ben oğlum ya. Bir koydu lava düştü.
Oha savuruyor lan çok kötü bu kılıç.
Ananı satarım.
Ha.
<laughs> İşte ben bundan korkuyordum işte.
Öldüm deme sakın. Vefa patlıyor. Patlama. Oğlum niye düştün?
Gerizekalı bana bir koyu uçtum Creeper.
Al işte ya. İtem var mıydı bari?
Hepsini koydum.
Oğlum karpuz falan var lan burada.
Ben hala kurtulma derdindeyim abi.
Bizim evde. Sen mi koydun?
Ne?
Bizim evde karpuzları sen mi koydun?
Evet. Hani almıştık ya. Vefa ben hala yaşama şeyindeyim. Ben ölürsem elmaslar gider abi.
<coughs> Bana ne oğlum? Ölme. <coughs> Ben ne yapayım?
Ölüyorum bak.
Oo şu ekinlere bak. Ekinler dize kadar kanka.
Aldın mı?
Alıyorum.
Oğlum şimdi senin merdivene geçeceğim. Az sorun orada başlıyor. Vefa cidden düşüyordum ha.
Valla.
Klavye takıldı. Oğlum az şimdi senin yere geldim bak. <laughs> Vefa ben buradan geçmiyorum. <laughs> Oğlum bu ne?
<laughs> Ben dedim oğlum tek basamaklı yapacağım diye sen tamam dedin.
Gezegende bile bir sürü canavar. Vefa kurtar beni şuradan.
He. Ne yapayım oğlum?
Eve kısa yol mu yapsam şuradan acaba? Oh geçtim Mordor'u.
<laughs> Bu arada <laughs> yemin ediyorum var ya. Dur bakayım sen neredesin? <laughs> Gelişe bak.
Eve doğru koşuyorum şu an. Yaşama sevincimle.
<laughs> Hüseyin sana Assassin's Creed yapayım mı?
Yandan gelen bir... Aa!
<laughs> Ama bir kalp can kaldı.
Yandan gelen bir okla ölebilirim. Oğlum creeper var lan.
Anam anam.
Kapat kapıları.
Arkana bak. Arkana.
Lan. <laughs> Ben abi itemleri boşaltıyorum.
<laughs> Allah.
Sonra öldü oluyoruz.
Sonra öldü oluyor. <laughs>
Yeter bu kadar atraksiyon. Yeter. Gel hadi bölümü sonlandıralım. Bitirelim artık.
Zaten hiçbir şey bitiremedim. <coughs> Neredesin? Gel bölüm bitirelim. <laughs> Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonra görüşürüz.